Aloe Vera'nın bilimsel ve terapötik kullanımları. Aloe vera, yüzyıllardır tıbbi ve kozmetik amaçlarla kullanılan çok yönlü bir bitkidir. Aloe vera'nın faydalarını ve kullanım alanlarını araştırmak için yapılan bilimsel çalışmaları ele alacağız. Ayrıca bitkinin etkin bileşenlerini ve hangi hastalıkların tedavisine katkıda bulunduğunu da inceleyeceğiz. Aloe vera, Aloe barbadensis Miller, Asphodelaceae familyasına ait sukulent bir bitkidir. 500'den fazla aloe türü bulunsa da, aloe vera tıbbi ve kozmetik endüstrilerinde en yaygın olarak kullanılan türdür. Aloe vera'nın yaprakları, jel ve lateks adı verilen iki ana bileşenden oluşur. Bu bileşenler, onu birçok sağlık ve güzellik problemi için popüler bir çözüm haline getiren çeşitli biyolojik ve farmakolojik aktivitelere sahiptir. Aloe vera'nın etkin bileşenleri arasında polisakkaritler, antrakinonlar, enzimler, mineraller, vitaminler, saponinler ve amino asitler bulunur. Aloe vera velindeki en önemli polisakkaritlerden biri olan asetilmannan, bağışıklık sistemini güçlendiren ve hücre yenilenmesini destekleyen güçlü bir etkiye sahiptir. Antrakinonlar, aloe vera'nın antimikrobiyal ve antiinflamatuar özelliklerinden sorumludur. Cilt bakımı ve kozmetik kullanım. Aloe vera, antioksidan, antiinflamatuar ve nemlendirici özellikleri nedeniyle cilt bakımında yaygın olarak kullanılır. Ayrıca sivilce, egzama ve güneş yanığı gibi cilt rahatsızlıklarının tedavisinde de etkilidir. Aloe vera'nın cilt üzerindeki yararları, aralarında aloesin A, B ve C'nin de bulunduğu biyolojik olarak aktif polisakkaritlerle ilişkilendirilir. Sindirim sistemi rahatsızlıkları. Aloe vera, gastrointestinal rahatsızlıkların tedavisinde kullanılabilir. Özellikle mide ülseri, gastrit ve irritable bağırsak sendromu, IBS gibi durumlar için yararlıdır. Bitkinin antiinflamatuar ve antimikrobiyal etkisi, sindirim sistemi zararını azaltmaya ve mukozal iyileşmeyi desteklemeye yardımcı olur. Diyabet ve kardiyovasküler hastalıklar. Aloe vera, kan şekerini düşürme ve lipid profilini iyileştirme potansiyeli nedeniyle diyabet ve kardiyovasküler hastalıkların tedavisinde kullanılabilir. Araştırmalar, aloe vera'nın tip 2 diyabet hastalarında kan şekeri düzeylerini düşürdüğünü ve serum lipid seviyelerini iyileştirdiğini göstermiştir. Ayrıca aloe vera'nın antioksidan bileşenleri, oksidatif stresi azaltarak kardiyovasküler hastalık riskini düşürmeye yardımcı olur. Bağışıklık sistemi ve antikanser etkisi. Aloe vera'nın polisakkarit bileşenleri, bağışıklık sistemini güçlendirebilir ve kanserle savaşan hücrelerin aktivasyonunu destekleyebilir. Asetilmannan ve aloeride gibi bileşenler, tümör büyümesini yavaşlatarak ve metastazı önleyerek antikanser etkiye sahiptir.
Ağız ve diş sağlığı. Aloe vera'nın antimikrobiyal ve antiinflamatuar özellikleri, ağız ve diş sağlığı için faydalıdır. Ağız yaraları ve aftlar, aloe vera jel ile daha hızlı iyileşir. Ayrıca plak oluşumunu ve gingivit gibi diş eti hastalıklarını önlemeye yardımcı olur. Yara iyileşmesi ve yanık tedavisi. Aloe vera, yara iyileşmesini hızlandıran ve yanık tedavisinde kullanılan doğal bir üründür. Bitkinin antiinflamatuar, antimikrobiyal ve analjezik etkileri, yara iyileşme sürecini hızlandırır ve ağrıyı azaltır. Sonuç olarak, Aloe vera, tıbbi ve kozmetik endüstrilerinde kullanılan ve sayısız faydaya sahip olan etkili ve doğal bir üründür. Bitkinin bileşenleri, cilt bakımı, sindirim sistemi rahatsızlıkları, diyabet ve kardiyovasküler hastalıklar, bağışıklık sistemi ve kanser, ağız ve diş sağlığı, yara iyileşmesi ve yanık tedavisi gibi alanlarda kullanılabilir. Aloe vera'nın kullanımı ve etkinliği üzerine yapılan bilimsel çalışmalar, bu bitkinin terapötik değerini desteklemekte ve gelecekte daha fazla kullanım alanı keşfetme potansiyeline işaret etmektedir.